Bugün Anneler Günü. Koronavirüs nedeniyle evde kapalıyız. Ama annelerimiz uzaktan da olsa onların kıymetini bilmeliyiz. Çünkü annelerin yeri asla asla doldurulamaz. Ben de annemin, başta annem olmak üzere eşim ve bütün annelerin Anneler Günü'nü bu vesileyle kutluyorum. Nice sağlıklı Anneler Günü geçirmelerini diliyorum. Huzurlu, sağlıklı, mutlu. Anneme yazdığım bir şiiri paylaşmak istiyorum. Annem, sen hiç solmayan bir gülsün ömrümün bahçesinde. Bana can veren sensin göğsünün kafesinde. Hissettiğim bir elsin ihtiyaç duyduğumda. Tutunduğum tek dalsın müşküs pelsantanımda. Sevgi dolu bir kucaksın gördüğüm her rüyamda. Annem, sen bir çiçeksin yaşadıkça dünyamda.